21 Mart'ta baharın gelişi her kültürde farklı bir mitolojiyle kutlanıyor. Peki Türk destanlarında Nevruz'un kökeni hangi olaya dayanıyor? Mitolojiye göre bir gün tüm kavimler birleşerek Türkleri hileyle yendiler. Çadırlarını, mallarını, yurtlarını yağmaladılar. Herkesi kılıçtan geçirdiler. İlhan'ın oğlu Kayan ve yeğeni Tukuz eşleriyle birlikte bu savaştan sağ çıkmayı başardılar. Dağların içinden bir yol bulup ilerlediler. Vardıkları yerde akarsular, çeşmeler, türlü otlar, meyveli ağaçlar vardı. 400 yıl burada yaşadılar. O kadar çoğaldılar ki artık oldukları yere sığamadılar ve bir çıkış yolu aramaya başladılar. İçlerinden bir demirci çıkıp dedi ki, bu dağda bir demir madeni var. Eritirsek yol olur. Demirciyi dinleyip dağın geniş yerine bir kat odun, bir kat kömür dizip ateşlediler. Ateş iyice kızdıktan sonra demir dağı eriyip aktı ve Türklere yol oldu. Böylece adını Ergenekon koydukları yerden çıktılar. Bundan böyle o günü bayram saydılar. Her bahar bayramında bir parça demiri ateşe koyup kızdırdılar. Önce Kaan bu demiri kıskaçla tutup örse koyar, çekiçle döverdi. Ardından da beyler gelip aynısını yapardı.